TÜRKİYE'DE 2019'dan beri çağrı merkezleri kurarak özellikle yaşlı vatandaşları hedef alan çete üyelerine ait adreslerde yapılan aramalarda, çok sayıda silah, mühimmat, sahte kimlik belgeleri, 500 bin Euro'dan fazla nakit, onlarca kilo altın, uyuşturucu ve dijital materyaller ele geçirildi. Frankfurt Emniyeti'nin koordinasyonunda 8 Mayıs 2025 tarihinde Almanya ve İspanya'da eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda, sahte polis yöntemiyle dolandırıcılık yapan uluslararası bir çete çökertildi. Almanya'da Rheinland-Pfalz, Kuzey Ren-Vestfalya ve Baden-Württemberg eyaletlerinde yapılan baskınlarda 4 kişi tutuklanırken, İspanya'da da gözaltılar gerçekleşti. Soruşturma kapsamında Almanya'da daha önce de 35 kişi tutuklanmış, çetenin Almanya'daki lojistik ağı 2023 yılında çökertilerek 3,5 milyon euro değerinde mal varlığına el konulmuştu. Ayrıca Nisan 2025'te Almanya Federal Kriminal Dairesi ve Türk Güvenlik Birimlerinin işbirliğiyle İstanbul, İzmir ve Sakarya'da düzenlenen operasyonlarda çete liderlerinin de aralarında bulunduğu 11 kişi yakalandı. Aynı operasyon kapsamında, 2014'te Berlin'de işlenen bahis bürosu cinayeti nedeniyle yıllardır aranan iki firari zanlı da yakalanarak adalete teslim edildi.